Instagram'ın iki bin yirmi dört algoritma güncellemesi, özellikle küçük içerik üreticilerine daha fazla görünürlük sağlamak için tasarlandı. Bu güncellemeyle, orijinal içerikler daha fazla ön plana çıkıyor ve büyük hesapların sürekli olarak önerilen içerikler arasında yer alması yerine, küçük hesaplardan gelen özgün paylaşımlar daha fazla kişiye ulaşabiliyor. Bu ne demek? Eskiden Instagram'da genellikle büyük takipçi sayısına sahip hesaplar daha fazla öne çıkarken, şimdi içeriklerin kalitesi ve özgünlüğü daha önemli hale geldi. Yani, daha küçük ama kaliteli içerik üreten hesaplar da artık daha fazla kişi tarafından görülebilecek. Bu durum, yeni başlayan içerik üreticileri için büyük bir fırsat sunuyor çünkü daha önce ulaşamadıkları bir kitleye artık ulaşabilecekler. Bu güncellemenin bir diğer önemli yanı ise, Instagram'ın orijinal olmayan, yani başka hesaplardan alınan veya yeniden paylaşılan içeriklerin önerilerde daha az yer alması. Bu platformda daha fazla özgün içerik görmemizi sağlayacak ve içerik üreticilerini kendi yaratıcı fikirlerini paylaşmaya teşvik edecek. Sonuç olarak, eğer Instagram'da daha fazla görünürlük elde etmek istiyorsanız, özgün ve yaratıcı içerikler üretmeye odaklanmalısınız. Bu yeni algoritma, doğru kitleye ulaşmanızı ve içeriklerinizin hak ettiği değeri görmesini kolaylaştırıyor.